Gibi on bir yıl iktidarları boyunca mücahittiler, müteahhit oldular dedik. Bunu söyledik. Gerçekten Çarşamba'da belediyecilik, belediye başkanının yaptığı bütün alanları, ortak kullanım alanlarımızı, park bahçelerimizi, yollarımızı, kaldırımlarımızı ticarethaneye çevirdiler. Belediye başkanının görevi ticaret yapmak değildir diyoruz biz. Belediye başkanı ortak kullanım alanlarını halka açmak, kaliteli ve ucuz hizmet vermek. Müteahhitlik yapmak değildir belediye başkanının görevi. Çarşamba'da müteahhitler de vardır, kooperatifçiler de vardır. Çarşamba'ya kullanım alanlarını, Çarşamba'nın kullanım alanlarını halka ücretsiz, kaliteli, nitelikli sunmaktır. Çarşamba'da evine e, ekmek götürecek insanlara iş ve istihdam alanları sağlamaktır. Ama ne yazık ki geldikleri günden bu yana belediyeden evine ekmek götüren insanların işine son verdiler. Kalanların da çalışma güvencelerini elinden aldılar. Yani o sendikaydı, kadroydu. Onları iptal ettiler. Taşeron firmalara insanları peşkeş çektiler. Onun için biz belediyeciliğin ne demek olduğunu biliyoruz. Belediyecilik konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'ni Çarşamba ve Çarşambalılar çok iyi tanıyor. Hizmetleri ortada. Çarşamba halkına verdiği değer ortada. Çarşamba Belediyesi'nin kapısı yurttaşlarına açık olmalıdır diyoruz. Kimse aracı yandaş bulamadan, bulmadan, aramadan belediyeye girmeli diyoruz. Derdini anlatabilmeli diyoruz. Çarşamba'yı makyaj belediyecilik ile bu kadar süsleyenler elbette on beş yirmi dakika, yarım saat yağmur yağdığında Çarşamba'nın ne hale geldiğini hepimiz görüyoruz. Biz Çarşamba'ya, Çarşambalılara gerçekten projelerimizi açıkladığımızda bize inanacaklar, güveneceklerinden eminim. Çünkü geçmişimiz var. Çünkü geçmişte neler yaptığımızı herkes biliyor. Bu takım Çarşamba'da son gelişen olaylarla inanın seçimi kazanabilecek konumdayız.